Herkese selamlar. Müge Anlı'nın programına konu olan, daha doğrusu konu olmuş bir davanın devamı olan Şen Kardeşler olayında yeni bir durum var. Bu durum ise bakıcı olan Emel Hanım'ın bir yapmış olduğu röportajla başlıyoruz bu bölüme. Emel Hanım yayına katılmadı ama daha önceki yayında sorulan ve yapılan iddiaları cevaplayacak şekilde bir röportaj verdi. Aşama aşama bu röportaj üzerinden gidildi. Öncelikle kendisine yöneltilen mesela eve hiç kimseyi kabul etmiyordu veya işte tavukların yumurtalarını gizleyip sonra satıyordu iddialarına ilk verdiği cevap şu oldu. Bu virüs döneminde haliyle evdeki insanlar yaşlı ve bakıma muhtaç oldukları için herhangi bir olumsuz durum oluşursa ben araba dahi kullanmayı bilmem, daha sonra hastane işleri daha zor olacağından ve hayati risk taşıyacağından eve kimsenin gelmesini istemiyorlardı ama bunu söyleyemedikleri için bunu ben söylediğim, ben belirttiğimden dolayı sanki eve kimseyi ben istemiyormuşum izlenimi yaratıldı diye cevap verdi. Tavuk yumurta konusuna ise tavuklar benimdi, o yüzden yumurtaları da istediğim gibi satarım, dağıtırım, istediğimi yaparım cevabı verdi. Eski eşi Emel Hanım'ın eski eşi Mehmet Ali Bey'e bir cevap veriliyor. Çocuklar senden benden iddiasına yanıt vermek adına çocuklarım Mehmet Ali'dendir diyor Emel Hanım. Mehmet Ali Bey'in üzerinde olan kızı da diyor ki babam anneme iftira atıyor. Ben onun kızıyım diyor. Fakat işin çok basit bir yöntemi olan DNA testini bunca yıl yaptırmamaları da çok ilginç. Halbuki DNA testi yaptırsalar kimin kimden olduğu ortaya çıkar. Çünkü birbirlerine iftira atıyorlar ve Mehmet Ali Bey de benim olmadığı için benim üstümde olmasın çocuk diyor. Enteresan bir yaklaşım olarak buluyorum. Ortada olan bir çocuk var ve bu çocuğu sendendir, bendendir diye birbirlerine iftira atarak hayatlarını bu noktaya kadar getirmiş olmaları. İlginç olan iddiaya geliyoruz Emel Hanım tarafından. Emel Hanım diyor ki Hüseyin Bey'le bizim ilişkimiz vardı. Bunu da hasta olan eşi biliyordu. Hatta hasta olan eşi bu konuda evliliğe dahi, yakınlığa dahi müsaade ediyor ve teşvik ediyordu diye bir iddiada bulunuyor. Emel Hanım da ayrıca diyor ki ben de böyle bir şey doğru olmaz, sen varsın diyordum, yakışmaz diye cevap verdim gibi söylemlerle durumu açıklıyor. Son olarak da bu konuyla alakalı Hüseyin Bey Umre'ye gidip gelene kadar bu ilişki devam etti.
Bir sevgili mahiyetindeydik ama Umre'ye gidip geldikten sonra bu ilişki devam etmediğini iddia ediyor Emel Hanım. Sonra bu aşk konusundan ya da ikisi arasındaki ilişki konusundan olay şuraya evriliyor. Konuşamasa da bilinci yerinde çok kısa bir süre oluyor ve bu kısa süre içerisinde yetkililer ondan bilgi almaya çalışıyor. Bu esnada üzerinde durulan senaryo şu olmuş oluyor. Mehmet Bey arasında bakıcı Emel Hanım adına bir tartışma çıkıyor. Sonra ikisinin de elinde kesici, yaralayabilecek birer alet olduğu için birbirlerine saldırıyorlar. Bu biri elini uzattığında öteki darbeyi vurduğunda parmaklar bu yüzden kopuyor. Diğeri onun başına vuruyor, duvara çarpıyor. Bu şekilde bir kavganın olduğu üzerinde duruluyor. Bu süreçte Bey gözünü kapatıp açtığı için sanki böyle bir şeye onay veriyormuş gibi. Tabi burada hangi kısmına onay verdiğini anlamak biraz da güç. Çünkü Emel Hanım'la olan ilişkisi için mi, yoksa iki kardeşin arasında bir kavga yaşandığı mı, ya da ikisinin birbirine bunu yaptığını mı orada anlamak biraz güçleşiyor. Tabii ki işin ilginç yanı aramızda ilişki var diyen bakıcı Emel Hanım çantasından bir cinsel ilaç çıkıyor. Bu ilaç madem aralarındaki ilişki bittiyse neden Emel Hanım'ın çantasında? Eğer bu ile alakalı değilse o gece eve üçüncü bir şahıs mı geliyor, yoksa aradaki kavga başka biriyle mi yaşanıyor? Üçüncü şahısı gören veya Mehmet Bey'le orada bir olay mı yaşanıyor? Bunlar tabii ki Emel Hanım'ın net bir şekilde cevap vermediği konular. Fakat benim fikrim bu konuda bu ihtimalin biraz zayıf olduğunu, iki kardeşin birbirine bu kadar kin güdecek kadar böyle bir konuda bu kadar şiddetli kavga etmelerini pek mümkün görmüyorum. Bunun dışında kesilen bir tel var. Daha önce zehirlenip öldürülen bir köpek var. Kapının iç tarafından kilidi kırılan bir pimapen var. 4 tane çalınan telefon var. Bunlar nasıl oluştu o zaman? Bu konular konuşulurken Ganime Hanım bir söylemde bulunuyor. Bu cinsel gücü arttırıcı ilaçla alakalı. Bu konunun babamla bağdaşması mümkün değil diyor. Çünkü yıllar önce benim küçük kardeşim babamı doktora götürdüğünde doktorun sen kalp hastasın Hüseyin amca, eğer ki böyle ilaçlar kullanırsan bu senin ölümüne sebep olur dediği için babası Bu ilaçlarının kesinlikle kullanamayacağını ifade ediyor kızı Ganime Hanım. Daha sonra yine ilginç bir iddia ortaya çıkıyor. Duran Şen tarafından şöyle bir şey söyleniyor. Bakıcı Emel Hanım bana evlenme teklif etti diyor. Duran Şen de yine amcalarının oğlu, yani aslında akrabası. Tabii bunlar görüşüyor, konuşuyor fakat konuşma esnasında Duran Şen diyor ki Emel Hanım konuyu Hüseyin Bey'e olan borcuna getirdiğinde ben de şunu anladım. Benimle evlilik konusu sadece para için olduğunu anladığım için vazgeçtim diyor. Yani ne kadar ilginçtir ki Emel Hanım hem Hüseyin Bey'le aşk yaşadıklarını iddia ediyor hem de aynı Emel Hanım Duran Şen'e evlilik teklif ediyor fakat şart koşuyor. Emel Hanım'a olayı anlattırdıklarında ise Emel Hanım şu şekilde özetliyor. Ben önce Fatma teyzeyle uyuduk 11 civarı. Daha sonra 4 civarı beni uyandırdı, seslendi, su istediğini söyledi. Önce kalktım gittim, suyunu aldım, getirdim, verdim ve tekrar uyumuşum. İkinci kez kalktığımda tuvalete gidecekken bir ceket gördüm. Mehmet amcanın ceketi olarak anladım. Etrafta kanları gördüm. Sonra inlemeleri duydum. İkisi de yerde yatıyordu. Ben şok geçirdim, bağırdım, çağırdım, korktum, ağlamaya başladım. Telefonuma baktım, bulamadım. Daha sonra kendimi dışarıya attım. Dışarıdan yardım çağırdım. Kana da basmadım, ikisine de dokunmadım. Zaten ambulans geldi, olay yeri inceleme geldi ve ikisi de kısa sürede götürüldü diye ifade ediyor bakıcı Emel Hanım. Evet, Ganime Hanım'ın soruları, sorguları devam etse de Emel Hanım yayında olmadığı için, uzaktan bağlantıyla da bağlanmadığı için sadece röportaj üzerinden gidilen program buraya kadar geldi. Son olarak da evin kapısının rüzgardan direkt kapandığını, yani açık bırakıldığında küt diye çarptığı videosu çekilip paylaşıldı ekip tarafından. Bunda da şöyle bir ayrıntı var. Yani geç saatte biri gizlice kapı kilitli olmadığı için girmiş olsa kapıyı arkasından kapatmazsa kapı sert bir şekilde çarpacağı da ortada. Bu bölüm için bunlar konuşuldu. Birçok iddia ortaya atıldı. Bazıları cevaplandı. Bu cevaplara karşı farklı iddialar ortaya çıktı. Ama şu da bir gerçek ki ortada çok ilginç bir olay var. Yani bu durumun, bu vahşetin bir sebebi olmalı. Bu sebep de sanırım Emel Hanım şahitlik etti ama birazcık bu konuları gizliyor gibi duruyor. Hastanede bilincinin son anları açıkken gözüyle işaret yapan Hüseyin Bey Acaba neye işaret etmek istedi? Gerçekten ortada şahit oldukları bir olay, bir kargaşa, bir durum var ama bakalım ilerleyen programlarda Emel Hanım yayına katılacak mı? Ekstra bilgiler verecek mi? Yoksa bu iddialar karşılıklı olarak devam mı edecek? Merakla bekleyip detayları sizlerle paylaşacağım.